Ali Rıza, kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
KULALAR köyünde İsa Çetin'in kahve için lokma hayrı.
Lokma hayrındayız.
Allah kabul etsin. Evet. Çocuklar, hep siz KULALAR köyünde mi okuyorsunuz?
Evet.
<laughs> Oo, maşallah. <laughs> Siz beni tanıyorsunuz mu?
Evet.
Benim adım ne?
Sadık.
<laughs> Aferin. Karneler nasıl? Karneler, yarın karne alıyorsunuz.
Evet.
İyi mi, iyi mi?
Evet.
Takdir var mı, takdir?
Evet. Yok, yok.
<laughs> Niye kız?
Yok, vermeyecek. Çünkü sınav yok.
E, sınav oldunuz ya canım.
Sınav olmadık. Biz bir defa olduk, o da düzgün olmadı.
Niye? Allah Allah.
Ondan başlıyor.
Ali Rıza, Demirci'nin köylerine de gidiyorsun herhalde.
Gidiyoruz, gidiyoruz hocam. Her yere varıyoruz.
Gördüyse gitmiyorsun değil mi?
Hayır, o tarafa. Demirci'ye anca yetişiyoruz.
Demirci'nin köyleri.
Evet, evet.
Bu ara yoğunsun herhalde.
Tabii 3 aylar girdi, yoğunluk var.
Ha, beni arayanlar oluyor. Sıra bulamadık, gün bulamadık diyorlar.
Ya elimizden geldiğince herkesin işini görmeye çalışıyoruz.
Bir de Demirci'de tek kaldın sen, değil mi?
Evet, evet. Diğer arkadaşlar gitmiyorlar artık.
Evet, yapmıyorlar. Bana soruyorlar zaten.
Biz de elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gücümüzün yettiğince.
Evet. Senin unun kaliteli herhalde, değil mi?
Evet, evet. Allah'ın izniyle.
Ali Rıza, bir çuval un mu kullanıyorsunuz?
50 kiloluk bir çuval un kullanıyoruz hocam.
2 saat gidiyor mu?
2 saat boyunca sürüyor. Devamlı döküyor.
Peki Ali Rıza, kaç tane çıkıyor?
Tahminen 5-6 bin adet lokma çıkıyor.
He, 5-6 bin.
Evet. Dakikada 45-50 tane lokma döküyor.
2 saat sürüyor değil mi?
Evet, 2 saat sürüyor hocam. Sürekli döküyor makine.
Evet. He. Tamam, gidiyorum. Dur. Ha. İsa, Allah kabul etsin hayrınızı. Ayşe Hanım, Allah hayrınızı kabul etsin. Çaylarınız geldi. Kolay gelsin arkadaşlar. Maşallah. Çaycımız geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz abi. Biz de yapmıştık çay.
Kahveci işte bak da geldi.
Allah razı olsun. Allah bereket versin. Allah hayırlarını kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Diğer ablayı da var değil mi?
Orada da abla var.
Teyze diyor, tatlı kardeşim ya. Allah bin kere razı olsun.
Enişten de vardı da.
Mustafa'cığım. Sağ olasın. Başkan da enişteyin ya. Oğlum babayın da baba.
Başka nerede halı dokuyorlar?
Yan tarafımızda.
E şurada dokumuyor musunuz siz?
Oradaki halımızı kestik.
Öyle mi?
Takmadık daha bir daha.
He.
Oradakini çıkarmıştık da takılmadı yine.
Tamam.
Biraz dokuyorlar hocam.
Bu ne halısı bu?
Buna söküntü diyorlar.
Efendim?
Buna söküntü hocam.
Söküntü.
Evet, söküntü diyorlar buna.
He.
Kilim söküntüsü.
Tamam.
Allah kabul etsin.
Tamam, çay var fazla onu.
Atilla yövmeye mi daha diyor?
Son halılar.
Para peşin.
Hemen.
Tamam.
Para oldu mu güzel oluyor. Para olmadı mı işte olmuyor.
<laughs> Öyle mi? <laughs> İsa'nın lokma hayrı size de yaradı bak.
Evet.
Öğle yemeği yerine geçmez ama yine idare edin gari.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Allah'ın kesesine bereket versin.
Allah kazanı vermesin.
Allah kabul eylesin.
Hocam kaçtın mı?
Tamam, ben geliyorum İsa. Sizin video da 2300 izlenme oldu ha.
Evet hocam.
Bayağı ilgi çekti.
Evet, gördük.
<laughs> Şuradaki kadınlar bana şey yapıyorlar. Bizim köye kadar geliyor, bizi niye çekmeyin diyorlar.
Nerede kimler hocam?
Şu şey Zindur'un hanımı var ya.
Ha, evet.
İsmi Özlem o bizim eski komşu ya.
Özlem.
Sadık abi diyor, bizi çekmedin diyor. Muammer'in hanımı falan varmış. Tanıştık da az önce.
Evet, şey lokantacı var.
Ha, Muammer'in eşi var, annesi var. Siz haftanın 7 gün dokuyorsunuz mu böyle ya?
Biz sürekli dokuyoruz hocam. Hiç bize boşluk yok.
Sen Atilla'nın hanımısın değil mi? Ha, senin oğlanla tanıştık.
Mustafa'yla.
Ha, Mustafa'la.
Hani lokma getiren benim oğlum.
Ha işte oydu oydu. Dersler nasıl diyorum, dersleri sorma diyor.
Biraz salladı bu sene hocam dersleri.
Ya evet ya.
Biraz salladı.